Türkiye'de güneş enerji sistemlerinin tabana yayılmasının tetikleyicisi uygulamalardan birisi olabilir. Yani fatura zoruyla güneş enerji sistemine geçiş diyebiliriz bunun yaratacağı etkiye. Merhaba, ben Mehmet Kara, Enerji Günlüğü Genel Yayın Yönetmeni. Yeni bir video ile karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta enerji piyasalarında en çok konuşulan konu başlıklarından birisi son kaynak tedarik tarifesine ilişkin bir değişiklikti. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu son kaynak tedarik tarifesi uygulanacak elektrik abonelerini belirleyen ya da o havuza girecek aboneleri belirleyen bir e, asgari tüketim limiti e, rakamı var. O rakamı değiştirdi. O da neydi? Son bir yıl içerisinde beş bin kilowatt saat ve üzerinde elektrik tüketen konut aboneleri sabit bir tarife yerine elektrik piyasasındaki değişikliklere endekslenmiş olan, yani değişken bir tarife üzerinden fatura ödeyecekler, ödüyorlar. Şimdi bu kapsama giren abone sayısını artıracak karar ise beş bin kilowatt saatlik asgari limitin dört bin kilowatt saate düşürülmesi. Bu düşürme kararı yaklaşık iki buçuk, iki buçuk milyon aboneyi daha son kaynak tedarik tarifesi abonesi haline getirecek. Yani aslında buzdolabı, çamaşır makinesi, e, lambalar, prizler e, vesaire gibi çok klasik, televizyon vesaire gibi, elektrikli ev aletleri gibi çok klasik cihazları kullanmakla sınırlı bir elektrik tüketim profili olan insanların dışında kalan, yani bundan birazcık daha fazla tüketen e, aboneleri, aboneleri ilgilendiren bir uygulama aslında bu. Peki bu ne anlama geliyor? E, iki buçuk milyon kişi daha daha öncesine göre e, daha yüksek elektrik faturası ödeyecek demek oluyor. E, Peki kimler giriyor bu kapsama derseniz, e, az önce saydığım alet edevatı, elektrikli cihazları kullanan e, insanlardan birazcık daha yüksek elektrik tüketimi e, yapan aboneler diyebiliriz. Daha da somutlaştırırsak ne diyebiliriz? Yani kışları klimayla ısınan, yazları da klimayla serinleyen konutlarda, özellikle sıcak bölgelerde bunlar yaygın bu tip aboneler. Bu tip abonelerin elektrik faturalarının yükseleceğini söylemek mümkün. Böylece somutlaştırmış olduk. Peki bu buradan hani tüketiciler açısından pek iyi bir şey değil. Ancak bunun arkasında yatan mantık ne? Onu şöyle söyleyebiliriz. Ya Boğaz'da, Yalı'da elektrik tüketen bir vatandaşla işte ne bileyim orta halli bir apartman dairesinde dört kişilik bir ailenin aynı klasmana sokulmaması kaygısı ya da sokulmaması. Gerekçelerden biri bu, öyle diyelim. Enerji hani maliyeti yüksek bir e, tüketim ürünü ya da emtia ya da hizmet olduğuna göre aslında bunun maliyetinin bir şekilde faturalara yansıtılması gerektiği tezi e, liberal piyasayı savunan e, yaklaşımın aslında ana yaklaşımlarından birisi. Dolayısıyla getirilen bu, e, geçen hafta getirilen yeni uygulamada Bu nedenle aslında arka planda bu anlayış yatıyor. Ee, peki bunun başka ne tür sonuçları olabilir? Yani insanlar ilk başta tepki gösterebilir, göstereceklerdir de. Ee, mesela e, şu anda E P D K'nın belirlediği tarifeden elektrik tüketen abonelerin pek çoğunun faturasında aslında son bir yıldır şunu görüyoruz. İşte aslında sizin borcunuz e, ya da elektrik faturanız, tüketiminizin karşılığı, elektrik e, hizmetinin karşılığı bu ama biz bunun bir kısmını alıyoruz anlamına gelecek notlar var faturaların en altında. Yani efendim aslında siz bin sekiz yüz lira ödeyecekken dokuz yüz otuz lira alınıyor sizden. E, bilginiz olsun babında açıklamalar bunlar. Aslında insanların bir kısmı bu açıklamalarla e, bu döneme, yeni döneme hazırlanmaya çalışıldı bence biraz da. Peki yansımalarına gelelim. Başka yansıması şu olabilir bunun. E, güneşten kendi elektriğini tüketme konusunda e, yani ondan bu tür yaklaşımlardan uzak duran, ayak direyen, geri duran tüketicilerin bir kısmının daha e, güneşten elektrik üretimine çok sıcak bakabileceği anlamına geliyor bu. Yani aslında e, yıllardır konuşulan, yani iki bin on üç iki bin on dörtlerden bu yana konuşulan elektrik, e, güneş elektriği sistemlerinin, güneş enerji sistemlerinin çatılara yayılması e, çabalarının aslında bir destekçisi olabilir bu yeni uygulama. Çünkü faturası yükselen e, tüketici şunu görebilir. Ha, ben çatıma ya da cephesine ya da çatısına binamın güneş sistemi kurarsam e, yapacağım harcamayı e, daha düşük elektrik faturası ödeyerek aslında iki üç yıl içerisinde amorti edebilirim demeye başlayacaklar. Bu da Türkiye'de e, güneş enerji sistemlerinin tabana yayılmasının tetikleyicisi uygulamalardan birisi olabilir. Yani fatura zoruyla güneş enerji sistemine e, geçiş diyebiliriz bunun e, yaratacağı etkiye. Bu ve benzeri içerikleri görmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videonun videoyu beğenmeyi de ihmal etmeyin. Teşekkürler, iyi günler.